Evet, bugün de eski mekanımız olan TOKİ konutlarının olduğu yere, Gürsu TOKİ konutlarının olduğu yere çıktık. Buradaki tepeler görüyorsunuz. Güneş batmak üzere. İkindi ile akşam arasındayız şu anda. Böyle ayrı güzellikler. Gerçekten temiz havanın insan üzerindeki etkisi çok farklı. Evet, böyle yolun kenarından içeri doğru girdik. Arabayı yolun kenarına park ettik. Ara sıra böyle temiz hava almaya çıkmak lazım. İhtiyaç çünkü. TOKİ'nin olduğu yerleri çekmek aklımıza gelmedi. Hatta okulumuza falan uğramıştık, İmam Hatip'e. Önceki İmam Hatip şu anda Fazıl Hüsnü Dağlarca Lisesi oldu. Şu tepenin arkasında. Oradan indikten sonra öyle yolun kenarındaki ağaçlar, çam ağaçlarının kenarında durduk. Böyle biraz bakalım, bir temiz orman havası alalım diye. İleriye doğru böyle gidiyor. Yolda iki tane de ziyaretçimiz var, beraber birlikte geldiğimiz. Onlar da orman havasının tadını çıkartmaya çalışıyorlar. Şu anda aslında rakım olarak bayağı yüksekte bir yerdeyiz. Böyle çamlığın içerisine doğru bakacak olursak gerçekten çok güzel yerler. İnsanın içini açan, temiz hava. Yani evet çocuklar, araba geçerken dikkatli olun, araba falan seyrek de olsa araba geçiyor. Sıkıntı olmasın, Allah muhafaza etsin. Çok fazla ileri gitmeyin, sonra kaybolursunuz ha. Evet, böyle buralar. Özellikle böyle bu pandemi döneminde şehrin içerisinde rahat gezemiyorsunuz ama dağlarda, ormanlarda böyle temiz, insanların ellerinin ayaklarının değmediği yerler. Güzel yerler. Çiçekler. Böyle. Oturup burada insan kitap okuyabilir. Temiz hava alabilir. Ayrı bir güzelliği var. Evet. TOKİ konutlarının olduğu yer. Gürsu TOKİ konutları. Buradan tabi Barakfakih tarafından, Narlıdere tarafından, Narlıca mı? Narlıdere mi ne herhalde? Oradan giderken yolun sağında ve solunda böyle ağaçlıklar, ormanlıklar var. Yolda böyle aşağıda. Abdülsamet de Vahdet de oradan aşağı doğru gidiyorlar.
Ha, tepeler gözüküyor arkadaşlar. İlerlere doğru böyle. Maşallah ve subhanallah. Yani cennetten birer numune. Buraları güzel, temiz. İnsanların zihninin rahatladığı, aklının, kalbinin rahatladığı. Günahlara bulaşmak tabii ki burada biraz daha mesafe yani. Daha insan kendini koruyabiliyor. Ama tabii sık sık çıkmak mümkün değil. Her zaman fırsat olmuyor insanlar. Fakat ara sıra böyle yerlere çıkmakta çok fayda var. Yani Rabbimizin mülkünün ne kadar geniş olduğunu, ne kadar güzel yerler olduğunu dünyada. Şehirlerde bazen insan pek şey yapamıyor, göremiyor bunu. Çünkü hep şehirde insanların yapısı olan şeylerle karşılaştığımız için, sanat eserleriyle karşılaştığımız için Allah'ın sanat eserleri olan tabiattaki güzel varlıkları da görmek gerekiyor. Dikkatli şekilde inelim buradan. Evet, böyle bu şekilde gidiyor. Evet, Abdülsamet ve Vahdet de fırsat bulmuşken yürüyüş yapıyorlar. Yolun kenarı böyle. Şu karşı taraftaki tepenin. Evet, kazları görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz şey yapayım, güneşten dolayı gözükmüyor ama yolda kazlar var. Bak, geçiş yapıyorlar. Mübarek hayvanlar. Evet. Abdülsamet, aleykümselam. Vahdet de seviyor böyle şeyleri. Vahdet orman, ağaç, temiz hava oldu mu? Karşıda tarlalar var.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar 5 dakika olunca bırakalım diye düşünüyorum. Yaklaşık bir 10 saniye sonra bırakacağız. Tabii insan hakikaten doyamıyor. Cenab-ı Hak cennette doyursun inşallah. Bu mükafatı, bu güzellikleri bize orada göstersin. Amin.